Sağlıklı bir yaşamın ilk basamağı anne karnında yeterli beslenme. Bu dönemde bebek annenin beslenmesi, fiziksel aktivitesi, ruh hali gibi pek çok etkene karşı da savunmasız durumda. Bu videomda anneler bebeklerini savunmasız olduğu bu koşullardan korumak için beslenmelerinde nelere dikkat etmeli, neleri azaltmalı, neleri tamamen çıkarmalı bunlardan bahsedeceğim. Gebelere bu dönemde haftada 2 kez 350-400 gram balık tüketmeleri önerilir. Omega 3 fetüsün beyin gelişimi için çok önemli. Protein içeriği yüksek, B12, demir, çinko, selenyum içerir. Ancak bazı balıklar yüksek miktarlarda civa içerir. Bu balıkların sık tüketilmesi bebeğin fiziksel gelişimi ve beyin gelişimi için zararlıdır. Özellikle derin sularda yaşayan büyük balıklar hem küçük balıkları yiyip onların vücudundaki civayı da vücutlarına alması hem yaşam sürelerinin uzun olması sebebiyle daha fazla civa içerirler. Ve bu ağır metal pişirmeyle balıktan uzaklaştırılamaz, plasenta yoluyla fetüse geçer ve hücrelerinde birikir. Bu yüzden yüzeyde yaşayan küçük balıkları tercih etmek civa tehlikesini azaltır. Civa içeriği en düşük balıklar hamsi, sardalya, istavrit, dil balığı, somon gibi balıklardır. Lüfer, levrek, ton balığı orta derecede güvenilirdir. Hamilelik döneminde haftada bir kezden fazla tüketilmemelidir. Yüksek derecede civa içeren ve ülkemizde tüketimi olmayan balıklar köpek balığı, kılıç balığı, kral uskumru, kiremit balığı ve marlin cinsi balıklardır. Bunun dışında midyede yetiştirildiği suya bağlı olarak yüksek oranda ağır metal birikimi ve bazı bakteri bulaşları olabiliyor. Bu dönemde midyede uzak durulması gereken deniz ürünlerinden. Kafeinin enerji seviyesini yükseltmesi, odaklanma yeteneğini arttırması gibi olumlu etkileri olsa da hamileler için dikkat edilmesi gereken bir bileşik. Kafein alımının hamilelikte riskli olmasının iki temel nedeni var. Birincisi, kafeinin vücutta işlenmesi hamile kadınlarda çok daha yavaştır. Yani aynı miktarda kafein hamile bir kadının vücudunda çok daha uzun süre kalır. Bu da kafeine maruziyeti arttırır. İkinci ve en önemli neden kafeinin plasentayı geçip bebeğin kan dolaşımına girebiliyor olması. Bebeğin yeterince olgunlaşmamış organları kafeini işleyemez ve yüksek kafein alımı düşük ve erken doğum riskini arttırır. Aynı zamanda yapılan çalışmalar kafein alımı ve düşük doğum ağırlığı arasında da bir ilişki olduğunu söylüyor. Düşük doğum ağırlığı ise bebeklerin hastanede daha uzun süre kalması, daha fazla solunum problemi, daha yüksek enfeksiyon riski ve beslenme sorunlarını beraberinde getirir. Peki kafeinin beslenmemizdeki kaynakları ne ve ne kadar tüketim gebeler için güvenli kabul ediliyor? Kafeinin bildiğimiz en önemli kaynağı kahve. Bunun yanında siyah çay, yeşil çay, oolong çayı, beyaz çay, matcha çayı kafein içeriği yüksek çaylardan. Amerikan Obstetri ve Jinekoloji Derneği gebeler için 200 mg ve altı kafein alımını güvenli kabul eder. Ancak yapılan çalışmalar çay ve kahvenin kafein içeriğinin yetiştirilme ve işleme koşulları, hazırlanırken kullanılan suyun sıcaklığına göre çok değişken olduğunu gösteriyor.
Bu yüzden garantiye almak, kahveleri kafeinsiz tercih etmek, 2-3 fincan açık çayı geçmemek en iyisi. Bitki çayları çeşitli bitkilerin meyvelerinden ya da tohumlarından elde edilen çaylardır. Hamilelik döneminde de birçok anne doğal olan iyidir mantığıyla soğuk algınlığında, sabah bulantılarının giderilmesinde, stresin azaltılmasında ilaç yerine kullanımını çoğu zaman tercih eder. Bitki çaylarındaki sıkıntı çok fazla farklı bileşen içermeleri, bunun da rahim kasılmasını, vajinal kanamayı arttırması ve bazı ilaçlarla etkileşime girerek gebeliği tehlikeye atabilmeleri. Aslında nasıl ki hamilelik döneminde kullanılmasının %100 güvenli olduğunu bilmediğimiz hiçbir ilacı kullanmıyorsak, bitki çaylarını da bu şekilde düşünüp uzak durmak en iyisi. Mesela kovberi kekreyemiş isimli bitki, aslan kuyruğu, aşk bitkisi, diğer adıyla selam otu, mavi kohoş, karayılan otu gibi bitkiler hamileler için en tehlikeli olanlar. Ayrıca kekik, rezene, çemen otu, meyan kökü, papatya çayı, ada çayı gibi bitkiler potansiyel olarak zararlıdır ve bu dönemde kullanılması önerilmez. Ancak bu dönemde mide bulanması, mide yanması gibi şikayetlerde kullanılan ve belli miktarlarda güvenli olduğu kabul edilen bazı çaylar var. Hamilelikte bulantı kusma şikayetleri için faydalı olan bitkilerden biri zencefildir. Toz halde tüketildiğinde 1 gram, bazı çalışmalarda 1,5 grama kadar güvenli kabul edilir ve gün içinde 4 doza bölünerek kullanımı önerilir. Nane çayı ve limon otu da gebelikte kullanımı güvenli kabul edilen çaylardan. Ancak nane çayı özellikle gebeliğin ilk 3 ayında kanama riskini arttırabileceği için kullanımı çok fazla önerilmiyor. Güvenilir kabul edilen çaylarda dahi günlük bir bardağa geçmemeli ve kullanmadan önce mutlaka hekiminize danışmalısınız. Hamile kadınlar özellikle listeria denilen bir bakteri türüne karşı genel popülasyona göre 10 kat daha hassastır. Listeria bakterileri anne herhangi bir hastalık belirtisi göstermese dahi plasenta yoluyla bebeğe geçebilir ve bu durum erken doğum, düşük, ölü doğum ve diğer ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Gıda yoluyla bulaşan bu bakteriden korunmak için etlerin ve yumurtanın iyi piştiğinden emin olunmalı. Sebze ve meyveler bol suda iyice yıkanarak tüketilmeli. Gıdaların son kullanma tarihi mutlaka kontrol edilmeli. Çiğ süt ve pastörize edilmemiş sütler, pastörize edilmemiş sütle yapılmış yumuşak peynirler, soğuk servis edilen şarküteri ürünleri, soğuk sandviçler bu bakteriler için risk oluşturur. Bakteri riskinden korunmak için özellikle bu dönemde kabuklu deniz ürünleri ve sushi de yenmemeli. Ayrıca buzdolabının soğukluğundan ve temizliğinden, yemek hazırlanan yüzeylerin temizliğinden emin olmak da önemli. Hamilelik sırasında alınan alkol bebekte daha zayıf bilişsel aktivite ve düşük doğum ağırlığına neden olmaktadır. Ayrıca yüz deformiteleri, kalp kusurları ve zihinsel engelliliği içeren fetal alkol sendromuna neden olabilir. Son yapılan çalışmalar türü ve miktarı önemli olmaksızın bu dönemde hepsinden kaçınmak gerektiğini söylüyor. Özetle civa içeriği yüksek balıklar, kafein içeriği yüksek besinler, bitki çayları, bakteri riski taşıyan gıdalar ve alkole bu dönemde ekstra dikkat etmek ve her zaman doktorunuza danışmak hayati önem taşıyabilir.